Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkçe dersi sekizinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Sevgili öğrencilerimiz, hem konuları tekrar etmeniz hem de yazılardan daha başarılı olmanız için yazılarımızı Milli Eğitim senaryolarına uygun olarak hazırladık. Sadece videomuzu seyretmek yerine yazılımızın P D F'sini indirip önce çözer, sonra da videoyu izlerseniz daha başarılı olacağınızı düşünüyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz şöyle. Deyim, atasözü ve özdeyişlerin metne katkısını bulduracak bir soru bu bize. Metnimizi okuyalım. Her şeyin her an değiştiği bir dünyada değişime ayak diremenin anlamı yoktur cümlesinde altı çizili deyimin cümleye kattığı anlamı açıklayınız demiş. Buradaki altı çizili kelime ayak diremek. Ayak diremek, kararını değiştirmemek, fikrinde inat etmek anlamında kullanılmıştır. İkinci sorumuz anlatım biçimleriyle ilgili bir soru. Metnimiz şöyle. Kehribar, soyu tükenmiş bir çam türünde bulunan fosilleşmiş reçinedir. Daha çok Kafkas bölgesinde bulunan kehribardan çeşitli süs eşyaları yapılır. İçinde fosilleşmiş böcekler de olabilir. Yani kehribar bir canlı varlığın kalıntısının içinde barındırabilir. Bu durumda değeri iyice artar. Bu paragraftaki anlatım biçimini sormuş bize. Burada kehribar hakkında açıklayıcı bir bilgi vermektedir bize. O yüzden bu metnin anlatım biçimi açıklamadır sevgili öğrencilerimiz. Ee, diğer anlatım biçimlerini de kısaca tekrar edelim. Ee, tartışma, öyküleme ve betimleme. Ee, tartışmada iki farklı görüşün olduğu cümleler görürüz. Öykülemede bir olayın, bir hareketin olduğu cümlelere rastlarız. Betimleme yani tasvir etmede de yoğun olarak sıfatlar vardır. Kısacası gözümüzü kapattığımızda gözümüzde canlanıyorsa cümleler, orada da tasvir etme vardır sevgili öğrencilerimiz. Üçüncü sorumuz. Kurgusal unsurların bulunduğu paragrafın yanına K, gerçek unsurların bulunduğu paragrafın yanına G yazınız. Paragrafları okuyalım. Mavi gökyüzü her renkteki o eşsiz uçurtmalarla kaplıydı. Kimisi sarı, kimisi yeşil, kimisi ise kahverengiydi. Bir renk cümbüşü yaratan bu uçurtmalar rüzgarın şiddetini artırmasıyla hareketlerine hız verdiler. Bir süre sonra gözden kaybolan bazı uçurtmalar sonsuzluğa doğru yol aldı.
Burada e, uçurtmalar hakkında bir e, olay yazısı yazılmış. E, o, gerçekleşecek bir durum anlatıldığı için e, G ifadesini kullanacağız. Diğer paragraf. Kadife herkesin en sevdiği periydi Mavi Göl'ün kıyısındaki ormanda. Kadife'nin en yakın arkadaşı olan Bücürük, ormanın en yumuşak huylu deviydi. Devlerin hepsinin kalbi pamuk gibiydi ama Bücürük onların içinde bir başkaydı yine de. Bu ikisi nerede yardıma ihtiyacı olan bir hayvan varsa arar bulur, onların dertlerine derman olurdu. Burada e, fark ettiğiniz gibi peri gibi, dev gibi gerçek hayatta rastlayamayacağımız unsurlar var. O yüzden de buna kurgusal anlatım simgesi olan K'yi koyacağız sevgili öğrencilerimiz. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki metnin türü nedir diye sormuş. Metnimizi okuyalım. İçimizdeki güzellikler arasında neşenin yeri bambaşkadır. Hele gençliğimizin getirdiği neşe ve kahkahaları sakın kısıtlamayın. Bazı kişilerin sırıtıp durma gibi bilgece uyarılarına aldırmayın. Tam tersine daha çok gülün. Bol bol kahkaha atın. Sorunlarınıza bile gülerek bakabilirseniz yükünüz anında hafifleyecektir. Güldürü dergileri neden bu kadar çok okunuyor sanıyorsunuz? Evet, buradaki metnimizin türü söyleşi yani sohbet olacak. Lütfen metin türleri sorusuna dikkat edelim sevgili öğrencilerimiz. Bu denemeyle söyleşi birbirine çok benzer ve çoğu zaman öğrencilerimiz bunu karıştırırlar. Bu paragrafın söyleşi olmasının en büyük sebebi, ya da şöyle söyleyeyim, bunu nereden anlayabilirsiniz? Sondaki cümleyi bakın tekrar okuyorum. Güldürü dergileri neden bu kadar çok okuyor, okunuyor sanıyorsunuz? Bu metnin yazarı sanki karşısında bir okuyucu var, sanki karşısında yüz yüze bir okuyucuyla bir araya gelmiş gibi ne yapıyor? Soru soruyor. İşte bu yüzden bu yazı söyleşidir. Denemede yazar kendi kendisiyle konuşur, söyleşide ise yazar okuyucuyla konuşur ve söyleşi yazı türünde genellikle paragrafta soru işaretine rastlıyoruz. Sıra geldi beşinci sorumuza. Aşağıdaki cümleyi ögelerine ayırın ve hangi öge olduğunu altına yazınız diye sormuş. Cümlemizi okuyalım. Başkasının yolunu aydınlatırken kendi yolumuza ışık tutarız. Burada yüklem ışık tutarız. Bakınız, yüklem tutarız değil, yüklem ışık tutarız. Çünkü burada ışık tutulan bir şey değil. Yani ışık gerçek anlamında e, şeker tutmak gibi, e, paltosunu tutmak gibi kullanılmamış. O yüzden burada bir e, kelime grubu vardır. Işık tutmak yüklem olması gerekiyor. Işık tutan kim? Biz. Özne biz. Biz neye ışık tutarız? Kendi yolumuza ışık tutarız. Yani yer tamlayıcısı olacak. Ne zaman ya da nasıl ışık tutarız? Başkasının yolunu aydınlatırken ışık tutarız. Burada da başkasının yolunu aydınlatırken zarf tamlayıcısı sevgili öğrencilerimiz. Sorunun B şıkkı da şöyle. Aşağıdaki cümlenin yüklemini altına yazınız demiş. Okuyalım cümlemizi. İnsanların aradığı mutluluk burnunun üstünde unutulmuş bir gözlük gibidir. Buradaki yüklem burnunun üstünde unutulmuş bir gözlük gibidir ifadesi olacak. Özne de insanların aradığı mutluluk. Özne ve yüklemden oluşan bir cümle gördüğünüz gibi. Sınavlarda, deneme sınavlarında bu tarz sadece özne ve yüklemden oluşan cümle tipine çok rastlıyoruz. Lütfen bu tarz sorulara da dikkat edelim. Altıncı sorumuz cümle türleriyle ilgili bir soru. A şıkkında bizden olumsuz, kurallı, fiilimsili ve isim cümlesi yazmamızı istemiş. Yani yüklem isim olacak, sonda olacak ve olumsuz olacak. Aynı zamanda bu cümlenin içinde de bir fiilimsi olacak. Benim aklıma şöyle bir cümle geliyor. Soruyu çözen ben değildim. Ee, bakalım şimdi bir analiz edelim. Değildim, ben değildim. Olumsuz. İsim cümlesi mi? Evet. Değildim, ben değildim, ben isim. İsmin olumsuzu değille yapılır zaten. Ee, ve içinde bakalım fiilimsi var mı? Evet. Çözen kelimesi nedir? Sıfat fiildir. Öyleyse bizden istenen cümleyi biz ne yapmış olduk? Sağlamış olduk. Eğer bu tarz sorularla karşılaşırsanız benim size tavsiyem önce yüklemi düşünün, daha sonra cümleyi kurmaya çalışın. Sorumuzun B şıkkı şöyle. Aşağıdaki cümleyi yüklemin türüne göre nasıl bir cümledir? Okuyalım. Yeni bir kitap aldığımda kitabın sayfalarını çevirip mürekkep kokusunu içime çekmek en büyük zevklerimdendir. En büyük zevklerimdendir yüklem.
En büyük zevklerimdendir kelimesi isim olan bir kelime. Öyleyse bu yüklemin türüne göre isim cümlesi. Yüklemin türü dediği zaman isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi diye bakmamız gerekiyor. Bunu unutmayın. C şıkkı da şöyle. Aşağıdaki cümle yapısı bakımından nasıl bir cümledir diye sormuş. Yapı sorduğu zaman da basit, birleşik, sıralı ve bağlı olması gerekiyor. Basit ve birleşik cümleler tek yüklemli cümlelerdir. Fakat birleşik cümlenin içinde fiilimsi vardır. Yani tek yüklem artı fiilimsi olacak. Ee, birleşik cümlelere içinde fiilimsi olan cümle de denir. Sıralı ve bağlı cümlelerde çok yüklemli cümlelerdir. Sıralı cümleler virgülle ayrılır. Bağlı cümleler, yani içinde bağlacı olan cümlelerde de yargılar birbirinden bağlaçla ayrılır sevgili öğrencilerimiz. Öyleyse bu cümlemize bakalım. Sen kafanı dinlemek için tatile çık ve bir süre oradan gelme. Burada çık ve gelme, yani iki tane yüklem var. Ve bu iki yüklem birbiriyle V bağlacıyla bağlanmış. Öyleyse bu cümle yapısına göre içinde bağlacı olan cümle, diğer ismiyle bağlı cümle sevgili öğrencilerimiz. Gelelim yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzun A şıkkı şöyle. Aşağıdaki cümlenin çatı özelliklerini inceleyiniz. Öznesine ve nesnesine göre özelliklerini yazınız. Cümleyi okuyalım. Bekçi parkta oynayan çocuklara şaşkın şaşkın bakındı. Yüklemimizi bulacağız. Bakındı yüklem. Ba- bakınan kim? Bekçi. Bekçi bakınabilir mi? Bu eylemi kendisi yapabilir mi? Evet, yapabilir. Öyleyse etken. Daha sonra nesnesine bakalım. Fiilimize onu getirelim. Onu bakındı olur mu? Hayır, olmaz. Eğer fiile biz onu kelimesini getiremiyorsak bu bir geçişsiz cümledir. Yani öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsiz bir cümle karşımızdaki cümle. B şıkkındaki sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerden birlikte yapılanın yanına B, karşılıklı yapılanın yanına K yazınız. Cümlelere bakalım. Kedi ile köpek uzun süre düşman gibi bakıştılar. Bakışma eylemi burada karşılıklı yapılan bir eylem. O yüzden K yazıyoruz. Ağacın dallarındaki kuşlar durmadan ötüşüyor. Ötüşme eylemi kuşların hep birlikte yaptığı bir eylem. O yüzden bu cümlemize de B, yani birlikte yapılır diyoruz sevgili öğrencilerimiz.
C şıkkımız şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı aranmaz? Yanına işaret koyunuz. Fiillerde sadece çatı aranır sevgili öğrencilerimiz. Yani isim cümlelerinde çatı aranmaz. Böyle soruları yapmak için cümlelerin yüklemlerini bulup isim mi fiil olmadı, olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Cümleleri okuyalım. Koşarak boynuna sarılıp hıçkırarak ağlamaya başladım. Bu cümlenin yüklemi başladım. Başladım ifadesi fiildir. Fiil cümlesidir bu cümle. Öyleyse burada çatı aranır. İkinci cümle, yanakları alev almış gibiydi. Gibiydi yüklem, gibimek olmayacağına göre bu bir isim cümlesidir. İsim cümlesi olduğuna göre öyleyse bu cümlede çatı aranmaz. Üçüncü cümlemiz, aşk zaten imkansız olanı başarmaktır. Yüklem imkansız olanı başarmaktır. Başarmak eylemi fiilimsidir. Bizler fiilimsi olan cümleleri isim cümlesi gibi kabul ediyoruz. Çünkü burada yargı yoktur. Başarmak isim fiildir. Öyleyse burada da çatı aranmaz diyeceğiz. Hayatım boyunca hiç yalan söylemedim. Söylemedim bu cümlenin yargısı. Söylemek fiil. Öyleyse burada çatı aranır. Gelelim son sorumuza. Son sorumuz şöyle. Gelecekle ilgili planlarınızı hikaye edici bir şekilde yazınız demiş. Ee, burada dikkat etmeniz en, gereken en önemli unsur bir kere hikaye edici bir metin olması. Yani olay içermesi gerekiyor. Yer, zaman ve kişilerin olduğu bir yazı yazmanız gerek. E, konuya dikkat etmeniz gerekir. Gelecekle ilgili planlarınızı içermesi gerekiyor. Tabii ki sayfa düzenine dikkat etmelisiniz. Başlığı kesinlikle unutmamalısınız. Mümkünse giriş, gelişme ve sonuçtan oluşan en az üç paragraf şeklinde yazmanız size bu sorudan tam puan almanızı sağlayacaktır. Yazımız burada bitmiştir sevgili öğrencilerimiz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Tüm sınavlarınızda başarılar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.